Aa, Slenderman. Arkadaşlar yemin ederim Slenderman. Oha. Slenderman sen gelme. İstemiyorum seni. <laughs> Ana kapı açtı. Slenderman olmasın lütfen. O çok korkunç arkadaşlar. Jumpscare geliyor, hazırlanın. 1, 2, 3.
Ne oluyor ya?
Bak kara olan. Kardeşim ne istiyorsun bizden? Bismillah, jumpscare'e bak. Lan ne oluyoruz? Merhaba arkadaşlar, Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar evime gelen yaratıkları avlayacağım. Bu tarz korku oyunlarına devam için like atıp abone olmayı unutma. Bak güzel kardeşim, hala izliyorsun kanalı, like atıp abone olmuyorsun.
Gel buraya. Her şey senin yüzünden oldu uzun. Kaçma dedim, dur.
İsterseniz çok uzatmadan hemen videomuza geçelim. Geç abi geç. Ben böyle tür oyunları niye gece oynuyorum arkadaşlar? Her zaman böyle korku oyunu çekmek istesem arkadaşlar hep gece vaktine denk geliyor. Bir sabah falan çekseydik en azından korkmazdım ya. Şimdi oyunumuzun mantığı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oyuna girelim, anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar oyunumuzun mantığı evdeki eşyaların hepsini tanıyıp arkadaşlar bunların yerlerini değiştiren bir cin var, peri mi var, canavar mı var, yaratık mı var artık bilmiyorum neyin nesidir. Onları bulup report edeceğim. Anladınız mı? Biraz şeye benziyor. FNAF'a benziyor. Cinler periler neredesiniz lan? O yüzden hafızamın kuvvetli olması gerekiyor. Bak bak. <laughs> Oğlum çok komik. Lan şu tipe bak. Ben korkunç şey bekliyordum lan. Raporladık. Abi artık sohbet edebileceğim birisi kapıda kim var lan? Ters mi duruyor yoksa düz mü bakıyor bize? Raporla abi. Lan vurma. Lan camı kıracaksın, vurma. Ne yapabiliyor musun lan bir cam? Cama kafa atıyor. Çünkü bu evde inanılmaz olaylar olacak. İnanılmaz olaylar olacak arkadaşlar. Ya cin misin, in misin, cin misin? Geleceksen gel ya. Vallahi bile uğraştırma bizi ha. Bismillahirrahmanirrahim. Dev adam, dev dev. Hu, ha, dev adam 12'de. Sen voleybolcu musun abla? Hayvan gibi boyu var maşallah arkadaşlar, raporlayayım. Sakın bakma, bunun yüzü yok arkadaşlar ha. Bakıyor, yüzü yok. Yüzsüz kadın. Ay iğrenç. Oğlum her şeyi iyi şey yapmam gerekiyor ya.
Ne oluyor ya?
Bu kutu açık değildi sanki arkadaşlar. Açık mıydı lan?
Oğlum bir şeyi hatırlamıyorum ki. <laughs> Vallahi görsel hafızam sıfır. Bak bak ses veriyor. Lan dışarıdan ses verme lan. Korkutma lan beni. Zaten altıma sıçacağım birazdan. Abicim neredesin güzel kardeşim? Arkadaşlar bir şey değişti mi sizce? Abi vallahi bıktık ya, yeter. Işık kapandı, ne oluyoruz abi? Allahu Ekber. Bismillah. Oğlum bu ne? Bunu raporlayalım. Abi tipe bak, gözlere bak. Yamuk gözlü. Bu nedir raporlayacağım lan? Bodrum'da çıktı, tamam. Git git. Tipe bak, ışığı kapattı. Undertaker gibi çıktı önüme lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba.
Bak tamam, bilgisayar. Burası yatak odası mı lan? Elektronik oluyor değil mi bilgisayar? Bak tehdit ediyorum. Etme lan bizi. Senin de yedi ceddinin de ha. Raporladım. Kesin doğru değil mi? Lan raporladık. Aktif olsana. Ah tamam. Bak kara olan. Kardeşim ne istiyorsun bizden? Bismillah hocam, sikire bak. Lan ne oluyoruz? Gözlere bak, gözlere. Kara olan. Bak beni deli etme. Korkutucu değilsin. Korkmuyorum. Git artık, git. Ortadan kalktı sorun. Arkadaşlar değişen bir şey varsa hemen tokatlarım. Hiç kimse bana artistlik yapamaz. Bir canavar falan da gelmezdi değil mi? Bunu kendi evimde yapmam yok mu arkadaşlar? He? <laughs> Gece uyurken bütün odalara kamera koyacağım. Bak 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 bak. Dev adam gelmiş yine. Dev kadın. Voleybolcu ya bu. <laughs> Ya git Allah için. Tipe bak ya. Kollara bak. Yamuk. Uf. Oğlum çok korkunç lan bu. Raporla. Lan raporlasana. Dokunacak bana. Heh, tamam. <gasps> Bu ne lan? Ana. Lan Bodrum'da birisi var. Çabuk raporla. Ay. Nasıl bakıyor bana? İğrenç. Ne oluyoruz lan? Raporladık. Tamamdır. Aha. Lan bu bebek mi? Parçalanmış bu. Bunu nasıl raporlayacağım? Şu tipe bak. Ne diye raporlayayım lan bunu? Olur mu böyle? Hadi. Git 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 git. Üstüme atlayacak. Kardeşim gitmese üstüme atlıyor.
Abi aha. Aha. Kızım. Gece gece ne işin var benim evde ya? Çantasını almış bizim eve kalmaya gelmiş. <laughs> Raporlu abi. Çok ilginç şeyler var arkadaşlar ya. Ay yüzü yok. Yüzü yoktu lan. Abi yine bavulunu almış ya, bu kızdan kurtulamıyoruz arkadaşlar. Salmıyor bizi ya. Lan gitsene. Yani raporluyorum raporluyorum geliyor ya. Lan sakın üstüme jumpscare yapma var ya. Bak kafasının yarısı yok. Bir şey, ne biçim oyun lan bu? Hah. Annesini çağırmış bu sefer arkadaşlar ya. Lan kızım bitti, sıra sende mi lan? Raporla abi. Lan bu oyunu bitireyim Allah için ya. Oy tipe bak. Oğlum bunun da yüzü yok. Hepsi yüzsüz maşallah. Abi adam akıllı düzgün bir şey ya. Annesi bitiyor bitmiyor. Bak kapıyı açmış arkadaşlar gelmiş. Ne bakıyor ne? Annesinin tipine bak nasıl geliyor. Raporla abi çabuk. Üstüme atlar mı lan raporlamasam? Neyse abi raporlayalım arkadaşlar, üstümüze atlamasın. Hadi abi görüşürüz. Bay bay. Gitsene. Git git. Heh gitti çok şükür. Abi düzgün konuşabileceğim bir insan. Bismillah. Tokat çektiler <laughs> bana. Bu ne? Bir göz bana bakıyor. Abi iki sohbet edelim dedik ya. Cidden. İnşallah oldu lan. Aa oldu. Aa Slenderman. Arkadaşlar yemin ederim Slenderman. Oha. Lan Slenderman'i gördüm. Kapı çaldı. Kim o? Kim o? Slenderman sen gelme. İstemiyorum seni. <laughs> Ana kapı açtı. Slenderman olmasın lütfen. O çok korkunç arkadaşlar. Bu kim? Bu kim oğlum? Kimse yok. Jumpscare geliyor, hazırlanın. 1, 2, 3. Jumpscare.
Ne oluyor ya?
Hadi. Bu nasıl raporlayacağım ki ben? Bilinmeyen diye raporladım. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gerçi ben hiç korkmadım. Muhtemelen siz de korkmamışsınız benim gibi. Burada korku yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Oyun camiası her zaman sizi güldürür ve eğlendirir. Oyun camiası her zaman sizi eğlendirir ve güldürür arkadaşlar. Korkuya yer yok. Herkesi tokatlarım abi, bu kadar basit. Gelecekteki videolara kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Eğlenceyle kalın. Kendinize çok iyi bakın.